Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi ismi subhanahu ve mişen illa yusebbihu bihamdihi. El babu sani. Şimdi kaçıncı babı okuyacağız? İkinci babı okuyacağız. Dedik ki kaç bab ele almıştık? Altı bab ele almıştık. Bu altı bab dahreceye, rubaiye ne yapılandı? Benzetilendi. Aslen kaç harfliydi? Üç harfliydi. Üzerine bir harf eklenmiş. Üzerine bir harf eklenmesinin tek gayesi okunuşta kim gibi olsundur? Dahrece gibi olsun. Ki zaten bunlara ne deniyordu? Dahreceye, rubaiye ne yapılan? Benzetilen. Mantığını anladım inşallah. Aslen bu altı, altı bab aslen kaç harflidir? Üçtür. Üzerine kaç harf eklenmiş? Bir harf eklenmiş. Ve bir harf eklenmeden amaç okunuş bakımından şeye benzesin. Dahrece. Birinci babı okumuştu. Birinci bab neydi? Havkale yuhavkiluydu. Havkale önceden neydi? Hakaleydi. Falfelle ayfel arasında bir tane vav eklenmişti. Oku bakayım ne oldu?
حو
Havkale yuhavkilu havkaleten ve hikale.
حوقلة وحقالة.
Aynı okunuşta şey gibi oldu. Dahrece gibi oldu. El babu sani. İkinci bab. Kimden? O rubai mücerrede, o dahreceye benzetilen kaç babtan? Altı babtan.
Babından ikinci babı.
Kaçıncı bab? İkinci bab. Bunun minhası olmadığı için biz ek olarak vereceğiz. O ilk babta şey vardı zaten. Minha vardı. O söylediklerimizi minha üzerinde veriyordu. Burada minha olmayınca siz ekleyeceksiniz. Diyeceksiniz el babu sani. Ne diyeceksiniz? O rubaiyeye, o dahreceye benzetilen altı babtan kaçıncı bab? İkinci bab diyeceksiniz. Fey'ale yufey'ilu fey'aleten ve fi'alen. Bu nedir? Vezindir. Hala mevzuna girmeden önce biz tahmin edelim. Ne fazla olmuş burada? Falfelle aynfel arasında bir tane ya fazla olmuştur. Mevzunuhu bu fey'ale yufey bu fey'ale yufey'il fe'le zaten vezindir, tartıdır. Yani bir kelimenin bu baba geldiğini bilmek için buna uyarlamak, buna göre tartıp getirmek gerekir. Yani buna göre tartıyorsun. Eğer denk geldiyse bu baba gidiyordu. Denk ne yapmadıysa gel bu baba gitmiyordur. Mevzunu bu fey'ale yufey'ulu fey'aleten ve fi'alenin neyi? Mevzunu beytare yubeytiru beytareten ve bitarendir. Tamam kardeşim. Bu mevzundur. Tartılandır. Beytare önceden batareydi. Neydi? Batare. Sulasi mücerretti. Arap dedi ki faalfelle aynfel arasında bir tane ne ekleyelim? Ya ekleyelim. Eklediler. Eklemeden amaç nedir? Okunuşta şey gibi olsun. Dahrece gibi.
دحرج
Tek amaç budur. Ve eklediler, ne okudular? Beytare yubeytiru beytareten ve bitare.
بيطارة بيطارة وبيطارة.
Bak okunuş bakımından aynı şey gibi oldu. Dah. Zaten eklemeden amaç neydi? Okunuş bakımından şeye benzesin diye. Dahreceye benzesin diye.
دحرج
Tamam kardeşim.
نعم.
Bu bab dahrece babına mı gidiyor? Bu bab dahrece babına ne yapmıyor? Gitmiyor. Dahrece babının dört harfinin dörtü şeydir. Aslidir. Bu ise aslen kaçtır? Üçtür.
Üç
Üzerine harf eklenmiş okunuşta şey gibi olsun diye. Dahrece gibi olsun diye.
دحرج
Beytare fi'li madi ikiye yardı.
Kaça yardı?
İkiye yarı.
İkiye yardı. Yani öyle bir şekilde ki, öyle bir şekilde kıracaksın ki elinde kaç parça olacak?
İki.
İki yani. Yani anladınız mı örneğin? Yani düz kırmak, düz yarmak değil ha. Öyle bir şekilde yaracaksın ki kaç parça olacak?
İki parça.
Heh, yani böyle. Heh.
Ayrılacak yani.
Ha, ayrılacak. Ama kaç kaça ayrılacak?
İkiye.
İki. Oldu mu? O zaman nedir? Beytare fi'li madi geçmiş zamanda ne yaptı? Yardı.
D.
Yardı. Yardı zaten onu veriyor zaten. Oldu mu? Yardı. Yardı zaten ne demek? Yani bir şeyi ikiye parçalıyorsun demektir zaten. Yübeytürü fi'li mudari. Şimdiki zaman ve gelecek zamanda ne yapıyor? Yarıyor.
Yaracak.
Yaracak. Beytaretür bitare o da mazdardır. Nedir?
Yarmak.
Yarmak. Yarmak ya böyle ikiye yarmak anlamında. Arkadaşlar. Ve alametu bu babın alameti bilimi en yekun olmasıdır madihi fi'li madisinin olmasıdır ala erbaati ahrufun. Kaç harf üzerinde olmasıdır?
Dört harf.
Dört harf. Bi ziyadetil ya'i ya'nın fazlalığıyla beynel fai vel ayni. Kimle kim arasında? Faul fi'l ve ayn fi'l arasında ya'nın fazlalığıyla. Ve binauhu bu babın kuruluşu, binası kuruluşu yani bu bab niçin kurulmuş? Arapça niye, niye böyle bir bab girmiş kuruluşu? Litta'diyet şey içindir.
Müteaddi için.
Fakat sadece şey içindir. Mutaaddi içindir. Tamam mı? Sadece mutaaddi içindir.
İçindir.
Nahi gibi beytara zeydunil kaleme. Ezber yaptığınızda beytara zeydunil kaleme diyeceksiniz. Ama mana verince yani beytara ne yaptı? İkiye yardı. Zeydun zeyd el kaleme kalemi ne yaptı?
İkiye yardı.
İkiye yardı.
Tam
Yani şakkahu yani Zeyd kalemi kaça yardı? İkiye yardı. Oldu mu? Tefsir ediyor yani beyterin manasına destek vermek için. Yani de, manası yani e, kaça yarmak? İkiye. E, şak demek yani kaça yarmak? İkiye yardı. E yani şakkahu Zeyd kalemi kaça yardı?
İkiye yardı.
İkiye yardı. Tamam kardeşim.
Tam.
Eh. Fakat var mı sizinkinde?
Yok selam.
Eh. Var var var. Oldu mu inşallah?
Yok selam.
Seninkinde yok fakat. Yine aynı muhabbet. Eski binalarda da fakat vardı. Yani bu bab li ta'diyeti fakat sadece ne içindir? Mutaaddi içindir.
Müteaddi içindir. Böylesi.
Yani şey için gelmiyor.
Lazım için.
Gelmiyor. Tamam kardeşim. Eski binada bizim zamanımızda okuduğumuz binalarda da fakat vardı. Sadece ve sadece mutaaddi içindir. Tamam. Sonra bazıları araştırmış bu bab şey içinde geliyor. Lazimi içinde ne yapıyor? Geliyor. İşte örnek bulmuş. Öyle bir örnek bulmuş ki o kelime bu baba gidiyor ve kendisi şey değildir. Mutaaddi lazimidir.
Değil.
Bu sefer araştırıp bu baba lazimi de gittiğini gören kişi oldu mu? Yani bu baba ne de geliyor? Lazimi de geliyor. Bakıyor ki fakat can sıkıyor ona göre. Yani ben nasıl derim ki sadece şey içindir?
Lazım müteaddi için.
Mutaaddi içindir. Şey için de geliyor.
Lazimi içinde ne yapıyordur? Geliyor. Fakat lazimi için gelişinin önüne bir engeldir. Bu fakata göre yani sadece ve sadece şey için geliyordur. Mutaaddi için geliyordur. Ama adam güya araştırmış ne için de geliyor güya? La.
Lazım.
E diyor ne yapayım en iyisi? Ben nasıl düzelteyim? En iyisi o şeyi sileyim. Fakatı ne yapayım? Sileyim. O zaman ne oldu? Bu babın binası şey içindir. Mutaaddi içindir. O zaman ters bir şey olmaz. Bu bab mutaaddi için midir değil midir?
İçindir.
E bir de ki şey içinde geliyor.
Lazım için.
Lazimi. E oğlum ben demedim ki sadece şey içindir.
Müteaddi içindir.
Ben dedim ki şey için geliyor.
Müteaddi için geliyor.
E geliyor. Lazım için. E gelse. Oldu mu? Ben ibaremde öyle bir şey kullanmadım ki ancak ve ancak şey içindir.
Tamam.
Mutaaddi içindir. O zaman lazimi için gelişinin önüne bir engel olmaz. Ki güya adamın araştırmasına göre güya şey içinde geliyormuş. Lazimi içinde geliyormuş. O fakat can sıktığı için, yani lazimi gelmesinin önüne engel olduğu için adam gidiyor neyi siliyordur? Fakatı siliyordu.
Fakat tamam.
Şey için gelişinin önü de açılsın diye. Lazım için. O zaman ne oldu mana? Ve bina bu babın kurusu li ta'diyet şey içindir. Muta fakat yok.
Müteaddi içindir.
Mutaaddi içindir. Evet doğru. Bu bab mutaaddi için geliyor mu gelmiyor mu?
Geliyor.
Geliyor. Tamam. Ben de zaten dedim şey için geliyor dedim. Muta.
Addi
E birisi dese ki Seyda bu bab lazım için de geliyor. E ben ibarede demedim ki ancak ve ancak şey için geliyor mutaaddi.
için geliyor.
Bırak şey için de gelsin. Lazım için de gelsin. Ama şey olursa fakat ne yaparsa olursa önüne bir engel koyuyorsun. Bu bab ancak ve ancak ne için oluyor o zaman? Mutaaddi için oluyor.
Müteaddi için lazımı gelmiyor.
Demek ki şey gelmiyor. Lazimi ne yapıyor?
Gelmiyor.
Ki araştırmışlar şey içinde geliyormuş güya.
Lazım.
Lazimi. Bunun farkına varan kişiler gidip şey siliyorlar. Fakatı ne yapıyorlar? Siliyorlar. Örneğin bak sizden birinin nuskasında şey yoktur.
Siliyor.
Fakat demek ki bu adam araştırmış demiş lazimi içinde geliyor.
Fakat yok senin.
Onun için ben şeyi sileyim en iyisi. Fakatı ne yapayım? Sileyim. E biz ne yapacağız? Onun nuskasında yoktur. O kendikine göre okusun. Ama onunkine niye yoktur mantığını anladım inşallah.
Anladık seni.
Çünkü lazimi içinde geliyor fakat engel oluyor. Bizimkine göre de şey vardır fakat vardır. Biz de kendikimize göre okuyacağız. E size de lazimi için geldiğini söylüyorlar. Belki binanın, kitabın sahibine göre hiç şey için gelmiyor.
Gelmiyor.
Lazım için.
Gelmiyor.
Tamam bana sana göre biz araştırmışız, bulmuşuz da belki adama göre adam kendine göre demiş sadece şey için geliyor mutaaddi.
Gelmiyor. İçin geliyor.
Ya adamın bilgisi öyledir. Binanın sahibinin kitabının bilgisi öyledir. Biz adama diyemeyiz ki sen niye öyle ne yapıyorsun biliyorsun. Değil mi? Biz silmeyeceğiz. Belki binanın sahibine göre bu bab ancak ve ancak ne için geliyor?
Müteaddi için.
E ben gördüm lazım. E sen görmüşsün. Belki adama göre oldu mu inşallah? Sadece şey için geliyor ben.
Müteaddi için.
Veya lazimi gelme çok dipte olduğu için, lazimi gelme ne olduğu için?
Dipte olduğu için.
Yani örneğin mutaaddi gelme, bu baba gelen kelimelerin yüzde doksan dokuzu şey olunca, mutaaddi olunca, yüzde bir tanesi şey olunca, la, Adam dedi ki ya o bir tanesini saymayalım. Ya söyle bu bab sadece şey içindir lo. Muta ya illa ya da sayma bir tanedir, bir tane için ee, muta lazimi içinde geliyor demenin önünü açmanın bir anlamı.
Müteaddi.
Ya sen bu babı şey olarak sadece şey için geliyor bil örneğin. Muta addi. Oldu. Belki iki nedenden ötürü binanın sahibi zamanda fakat yazmış. Kaç nedenden ötürü?
İki neden
Birinci neden belki adamın bilgisi böyle. Yani bu bab sadece ve sadece şey için geliyor.
müteaddi
Böyle biliyor. Biz adama kitap yazana diyemeyiz ki sen niye böyle biliyorsun? Ondan biz araştırdık lazım için de geliyor. Ya ben böyle biliyorum. Siz de benim kitabımı okuyorsunuz, benim bilgimi göre hareket edin. Ya da ne olmuş? Binanın sahibi de haberdardı şey için gelişinden, lazimi için gelişinden şeydi, haberdardı.
biliyor.
Ama biliyordu. Ama bakmış ki bu baba gelen yüzde doksan dokuzu şey olunca, mutaaddi olunca, bir tanesi şey gelince, lazimi gelince ya dedi o bir tane de saymayalım. Sen kardeş en iyisi bu babı sadece şey olarak biliyor. Muta lazimi ben de gördüm bir tane gelir onu da yok say.
Addi.
Söyle bu bab sadece şey içindir. Mutaaddi içindir. Ya da bundan ötürü örneğin. Tamam kardeş. Fakat silenin de mantığı var. Fakat kalanın da şey var, mantığı var. O zaman biz ne yapacağız? Herkesin nuskası kendine göre. Fakat olan kendi nuskasına göre okusun. Bizim nuskada fakat var.
Mesela.
Bu bab sadece mutaaddi içindir. Fakatı silenler, fakat nuskası olmayanlar da o nuskaya göre kalkıp okusunlar. Tamam?
Mesela.
Yani ne olan silsin, oldu mu inşallah? Ne de olmayan yazsın.
Yazsın tamam.
Herkes kendi nuska. İki tarafında mantığı var mı yok mu?
İki tarafı da varsa.
Varsa
İki tarafı. Bana deseniz önceki bina, orijinal bina uymak daha iyidir. Bizim zamanımızda okuduğumuz orijinal binada fakat vardı. Oldu mu? Hala da fakat olup okunması daha iyidir. E de ben araştırdım, lazimi içinde geliyor. E belki binanın sahibine göre hiç şey için gelmiyor.
Müteaddi lazım.
Lazimi için adam diyor bana göre her zaman mutaaddi geliyor.
yani
E ben görmüşüm. E binanın sahibi diyecek ben böyle bir şey ne yapmamışım. Gör.
yani
Görmemiş. Veya binanın sahibi de bundan şeydi, haber dardı. yüzde doksan dokuz mutaaddi olunca, yüzde bir şey olunca, lazimi olunca biz buna teglip diyoruz. Ya onu da sayma, sayma. Oldu mu inşallah? Sonra bu bab sadece şey için geliyordur. Muta, eh, onun için fakat onun için söylemiş olabilir.
Addi. Bilir mesela.
Yeter oraya kadar. Beytare ne demek? Şakka. Yani kaça yarmak?
İkiye yarmak.
Yani öyle bir şekilde kırıyorsun ki iki parça elinde olacak şekilde kırıyorsun. Bak ikiye yarmak anlamındadır. Yeter oraya kadar. Allah muvaffak eylesin kardeşlerim.